Başlangıçta Maya takvimi aklımı karıştırmıştı.
At first, I found the Mayan calendar to be a bit overwhelming.
Ama konunun uzmanlarını dinledikçe Meksika'daki Yucatan Yarımadası'nda binlerce yıl yaşayan Maya halkının olağanüstü bir ulus olduğunu anlamıştım.
As I listened to the experts on the subject, I began to understand that these people, the Mayans, who lived on the Yucatan Peninsula in Mexico for thousands of years, were a remarkable race.
Mayalar arkalarında Mısır'daki piramitlerle boy ölçüşecek yapıda piramitler ve başka taş anıtlar bırakmışlardı.
The Mayans left behind huge pyramids and other stone monuments that rivaled those in Egypt and other places.
Ama Mayaların en ilgi çekici yanı zamanı bir saplantı haline getirmiş olmalarıydı.
But the most interesting thing about the Mayan people is that they were obsessed with time.
Uzun zaman dönemlerinin çizelgesini çıkaran takvimler geliştirmişlerdi. Bazıları binlerce yılı kapsıyordu.
They created calendars to mark off long periods of time, some running for thousands of years.
Kim olduklarını, nasıl yaşadıklarını çok merak ediyordum.
I wondered who they were and what they were really like.
The time system of the Mayan calendar is based on a very unique and different concept of time.
Maya takvimi eşsiz ve farklı bir zaman kavramı üzerine inşa edilmiştir. En başta bunu anlamanız gerekir.
You have to understand that first of all.
Mayalılar zamanı eş zamanlılık etmeni olarak görüyorlardı.
The Mayans time is a factor of synchronization.
Zaman eş zamanlılığın evrensel etkeniydi.
Time is a factor of synchronization, which is very different
Bu bizim zaman anlayışımızdan çok farklıdır.
of time. This is why the Mayans, uh, they used uh, in their heyday, used huge different calendars simultaneously because of various different various measurements, heavenly bodies, cycles, et cetera, to create higher time factors of synchronization in order to the, the real nature of synchronicity, the real nature, the highest reality of synchronicity.
Mayaların kullandığı farklı takvimlerin doruk noktasının eş zamanlı, yani iki bin on iki yılı olması da bunu gösteriyor. Farklı göksel cisimleri, döngüleri vesaire hesaplamak hep daha yüksek eş zamanlılık etkenleri yaratır. Zamanın gerçek doğasının en yüksek gerçekliğin eş zamanlılık olduğunu onlar da biliyordu. Maya takvimleri de insanı eş zamanlılık içine yerleştirir.
So the nature of the calendar, in fact, place you in synchronicity.
Maya uygarlığıyla günümüz uygarlığı, küresel uygarlık arasındaki fark da bizim çok parçalanmış bir yapıda olmamız.
The difference between the Mayan culture from dominant civilization, the global civilization, is we are fragmented, we are we are very happy and surprised when the synchronicity happens to us every so often.
Eş zamanlılık gösteren bir durum bizi çok mutlu ediyor ve şaşırtıyor. Buna karşılık Mayalarda eş zamanlılık doğaldı ve takvimlerinin özünde bu vardı.
Uh, for Mayan, the Mayan calendar is
The Popol Vuh, as it comes down to us today, was recorded in the fifteen fifties, and it tells the story of the two hero twins and how they must do away with Seven Macaw.
Popol Vuh beş yüz ellili yıllarda yazılmış şekliyle elimize ulaştı. Burada yedi makavla baş etmesi gereken kahraman ikizlerin hikayesi anlatılmaktadır. Yedi makav bir önceki dünya çağının hükümdarıdır ve gemi azıya alınmış bencilliğin simgesidir.
Seven Macaw is the ruler of the previous world age, and archetype of rampant, out-of-control egoism.
Bir önceki dünya çağının gururlu ve kötü hükümdarıdır. Maya yaratılış efsanesinin asıl mesajı sınırlı egomuzla sınırsız, ebedi, tanrısal benliklerimiz arasındaki ilişkidir.
Is the vain and false ruler of the previous world age. The message that, uh, that is really encoded into the Mayan creation mythology has to do with the relationship between our limited egos and our unlimited, infinite, eternal, divine selves, which in the Maya creation mythology is represented by One Hunahpu, the father of the hero twins.
Ve Maya yaratılış efsanesinde bunu bir Hunapu, yani kahraman ikizlerin babası temsil eder. Bütün bu efsanevi yapı aslında astronomik süreçlere işaret etmektedir. Çağın sonlandığı iki bin on iki yılında bir Hunapu'nun dirilmesi de aslında sınırlı bencil egolarımızın ebedi, tanrısal benliklerimizde yeniden bağlantıya geçmesine gönderme yapmaktadır.
This entire mythic structure is, is actually uh, encoding astronomical processes. And in fact, the resurrection of One Hunahpu at the end of the age in twenty twelve is a metaphor for us in our limited ego state coming back into connection with our divine eternal self.
Mitoloji astronominin şablonu durumundadır. Bu çok ilginç çünkü bir Hunapu güneşi temsil eder, yani iki bin on iki yılında doruk noktasına varan astronomik hizalanma, güneşin Samanyolu galaksisinin merkeziyle aynı hizaya gelmesidir.
And the mythology is a template for the astronomy.
Daha yüce kaynağın merkeziyle yeniden doğru ilişki biçiminin kurulmasıdır.
It's very interesting because uh, one Hunahpu represents the sun.
Mayalar, güneş tanrılarından biri olan bir Hunapu'yu çok ilginç betimlerler.
So the astronomical alignment that culminates in twenty twelve is the alignment of the sun with the center of the Milky Way galaxy. It's coming into